Adıyaman'ın Sincik ilçesine bağlı İnlice beldesinde yaşanan olay ile konuşuluyor. Belde belediyesinde çalıştığı resmi olarak görülen ancak işe gelmeyen Y C isimli şahıs bir yıldan uzun bir süredir işe gelmiyor olmasına rağmen belediyeden maaş aldığı öğrenildi. Yapılan araştırmalarda Y C isimli şahsın daha önce Yeşilyurt Belediyesi'nde çalışırken istifasını isteyerek İnlice Beldesi'nde çalışmaya başladığı ancak iş yerine gitmediği belirtilirken konuyla ilgili Kahta Cumhuriyet Başsavcılığına konuya ilişkin dilekçe verildiği ve incelemelerin devam ettiği, ayrıca Adıyaman Valiliği tarafından da devam eden incelemelerin sürdüğü öğrenildi. iki bin yirmi yılı Ekim ayında İnlice Belediyesi'ne memur olarak atanan Y C isimli şahsın belediye yetkilileri tarafından işe gelmediği bilinmesine rağmen herhangi bir tutanak tutulmadığı, ayrıca şahsın özlük haklarından yararlandığı belirtildi. Yapılan usulsüzlüğün kamuda görevi kötüye kullanma olduğunu belirten İnlice halkı bu konuya ilişkin yetkililerin yaptıkları çalışmaların hızlandırılmasını istedi. Vatandaşlar şahsa verilen ücret ile beldede bulunan ihtiyaç sahiplerine yardım yapılabileceğini, bu tür uygulamalar ile beldenin adının kötü bir şekilde anılmasını istemediklerini söyledi.